Spatium, halk dilinde barış çiçeği diye adlandırılan bitkiden bahsedeceğiz. Tabii ki bunun yaşam kriterlerini, ısı ihtiyacını, güneş ihtiyacını, bakımını, üretimi hakkında bilgi vermiş olalım. Bu bitkimizdeki en büyük bir programda bahsetmiştik. Yaprak uçlarındaki yanmaların nedenlerini işlemiştik. Ve Spatium bitkimizin uç kısım, yaprak uç kısımlarında da çok çok yanmalar ve söz konusu. Bu tabii ki sera ortamında yetişen bir bitkimiz. Evet, burada soracaksınız biliyorum. Ha, bizim yani o görmüş olduğumuz çiçekte hiçbir şey yok da bizimkinde niye var? Sebebini söyleyeyim efendim. Şu anki bulunmuş olduğum mekanda belli bir ısı, belli bir nem, belli bir güneş 24 saat harfiyen uygulanıyor. Biz bunları sağlayabiliyor muyuz evimizde? Maalesef. Dolayısıyla da aynı sorunlar yaşanıyor. Çiçekçiden veyahut da sera ortamında yetişmiş bir bitkiyi aldığımız zaman mutlaka bir sorunlarla karşılaşıyoruz. Neyle karşılaşıyoruz? İşte yapraklarının deform olmasıyla, artı çiçeklerinin dökülmesiyle, çiçeklerinin şeffaf, güzel görüntüsü oluşmasıyla karşılaşıyoruz. Bunların başlıca nedenlerinden birisi de dediğim gibi bitkimiz için ihtiyacı olan bu tür ısıları veyahut da yani yaşam kriterlerini sağlayamadığımızdan kaynaklanıyor. Ha, ben size şunu öneririm ama bir günde bunu paylaşacağım. Geçmişteki programlarda bunu yaptık. Çünkü artık bu iş iyice bir hobi amaçlı oldu. Gün geçtikçe çiçeklik sektörü gelişti. Dolayısıyla insanlarımız boş zamanlarını değerlendirmek için balkonlarında, teraslarında, evlerinin bir köşesinde hani vakit geçirmek için gerçekten de çok güzel bir meşgale, güzel bir hobi. Hani bunu da tavsiye ediyorum. Çünkü gün geçtikçe de bu tür şeye ilgi var. Küçük bir mini seralar var. Bunlardan da alıp istediğiniz sera iklimini yaşatabilirsiniz. Tabii ki son zamanlarda, eskiden bunlar yoktu ama şimdi cam balkonlar söz konusu. Aynı bir sera ortamı oluşturabiliyorsunuz. Oralarda da bu tür imkanlara sahip olacaksınız. Ama Burada işte dediğim gibi bitkilerimizin gelişmesindeki en önemli unsurlardan birisi mekanın iyi seçilmesi, güney kısmı olması ve bitkimizin sağlıklı bir şekilde büyüyebilmesi için de her zaman aşağı yukarı haftada bir de olsa bitkimizin yönünün çevrilmesi gerekir. Evet, Spatium bitkimiz nerede duracak? Spatium bitkimiz gölge kısmı çok seven bir bitki. Dolayısıyla gölgede kalacak. Güneşte fazla olduğu zaman yapraklarında içe doğru bükülmeler söz konusu oluyor ve bitkimizin uç kısımlarında yanmalar söz konusu oluyor ve istediğimiz sağlıklı görüntüyü elde edemiyoruz. Aynı primola gibi 11 ay gibi sürekli 11 ay üzerinde çiçeği olabilen şöyle bir yelken gibi. Burada çiçekleri olduktan sonra yapılması gereken hadise hani ve burada bir şu kısım var gördüğünüz gibi. Hani bunu çiçeğe geçtiği zaman zorlamayın veyahut da bunu buradan kesmeyin. Ta ki ne zaman dokunduğunuz zaman, çektiğiniz zaman kendiliğinden gelecektir bu. Eğer ki siz bunu buradan şu kısımdan keserseniz bu ta ki alttan gelecek çiçeğe bitmiş olan sapın atığı bu yaprak arasında kalacak ve bitkinin tekrar ikinci bir çiçek açması gecikecektir. Bu çiçeğimizin sürekli çiçek dönüşümünü sağlamamız için dediğim gibi bu geçtikten sonra bir müddet tabii ki biraz kötü görüntü oluşacaktır ama siz yine şuradan keserseniz şu kısım tamamıyla kendini bırakana kadar bekleyin. Çektiğiniz zaman kendiliğinden çıkacaktır. Bunu da unutmayalım. Ve bitkimizin ihtiyacı neydi? Fazla güneş istemiyor. Gölge kısımlarda rahatlıkla hani gölge kısımlarda üretebileceğimiz alternatif bitkilerden birisi. Bunu yapabiliriz. Gölge kısımlarda yetiştirebiliriz. Ve toprağı sürekli nemli kalacaktır. Fazla kurutmuyoruz bitkimizin toprağını. Dolayısıyla hani gölge kısımlarda kaldığından dolayı, oraları tercih ettiğinden dolayı da su kaybı çok fazla olmayacaktır. Diğer bitkilerimizi işte haftada 2 defa suluyorsak buna haftada bir defa su vereceğiz ve alttaki tabak veyahut da drenaj olaylarını da iyi hesaplamamız lazım. Altında su biriktirmememiz lazım. Ve bitkimizin yine yapraklarını nemlendirmemiz gerekecek ama güneye bakan bitkilere göre dediğim gibi hemen az su vereceğiz. Haftada bir su vermiş olacağız diğer bitkilere oranla. Artı nemlendirmesini de işte 10 günde bir yaprak nemlendirmesini yaparsak bu şekilde de bitkimizden sağlıklı bir ürün elde etmiş oluruz. Çiçeklerinden, yaprağından faydalanmış oluruz. Burada da bunun üretimi neydi?
Ayırma yöntemiyle üretilen bir bitki, toprağa yeni değiştirilmiş bir bitkimiz. Gördüğünüz gibi iyi bir kök çalışması var ve ayırıp ve çoğaltmada bu bitkimizi sadece çelik yöntemi uygulanmıyor, tohumdan üretim uygulanmıyor. Sadece ve sadece ayırma yöntemiyle bu bitkimizi de çoğaltabiliriz.
Spathiphyllum bitkisi. Doğrudan güneş ışığı istemeyen bu bitki, dolaylı ışıklardan da yararlanabilir. Çok fazla soğuk ve sıcak havada bırakmak, çiçeğin yapraklarına, çiçeğine ve köklerine zararlıdır. Hava akımlarından kolay etkilenen spati bitkisini bu etkiden korunmalıdır. Her bitki gibi zamanla topraktaki vitamin ve mineralleri tüketen bitkiye ayda en az bir kere vitamin ve mineral desteği sağlanmalıdır. Saksı değişimi genellikle sıcak ayların başlangıcı olan Mayıs'ta yapılmalıdır. Kış aylarında bitki aşırı soğuktan korunarak çok az sulanmalıdır. Çoğaltılması sırasında köklerinden ayrılan spati, derhal ayrılan köklerinden başka bir saksının içine dikilerek çoğaltılır. Bitkinin çoğaltılması için en uygun zaman Nisan ayıdır.
Böylelikle Spathiphyllum bitkimizi de tanıtmış olduk.